Sevgili dostlar merhaba, ümit ederim iyisinizdir. Bir yayınla yine birlikteyiz. Bugün İsrail-İran savaşından bahsedeceğiz. Birçok videoda bu konuya değindik. Bugün farklı bir boyutuna bakacağız. Füzeler uçtu, şehirler sarsıldı, bombalar şehirlerin üzerine yağdı. Manşetler, gazete manşetleri kaos çığlıkları attı. Ama savaş gürültüsünün ardında asıl belirleyici acaba kasaların boşalmasının sessizliği miydi? İsrail-İran çatışmasındaki ani ve şaşırtıcı ateşkes birçok kişiyi şu soruyu sormaya itti. Bu gerçekten siyasetle, diplomasiyle, askeri stratejiyle mi ilgiliydi? Yoksa her iki taraf da iflas ettiği için mi veya iflasın ucu göründüğü için mi zorunlu bir mola verildi? Sadece 12 gün İsrail ve İran'ın kasalarının boşalması için yetti de arttı bile. Savaşın maliyeti dayanılmaz seviyelere ulaştı. Uzmanlar artık asıl savaşın sadece gökyüzünde değil, banka hesaplarında da olduğunu söylüyorlar. Çünkü füzelerle, savaş uçaklarıyla ve hava savunma sistemleriyle savaşmak çok pahalı. Tahminlere göre İsrail savaş boyunca tek başına bir günde 1 milyar doları yaktı. Bu da yani sadece askeri harcamalardan bahsediyoruz. 1 milyar dolar ve sadece 24 saat içinde. Üstelik bu masrafa bir de hasar gören yerleri ekleyin. Duran ekonomiyi ekleyin. Yan zararları, diğer maliyetleri ekleyin. Belki de günlük zarar birkaç milyar doları buldu. Masrafların başında elbette hava savunma sistemleri geliyor. İsrail'in demir kubbe ve Davud'un sapanı gibi çok övülen, işte İsrail'in böbürlenerek anlattığı füze savunma sistemlerinin çalıştırılması geliyor. Bunları çalıştırmak çok pahalı. İsrail hava sahasını tehdit ettiğinde bir füze, her seferinde bu sistemler her biri yüz binlerce dolar ile milyonlarca dolara mal olan karşı füzeler göndermek zorunda kalıyor. İsrail'in uzun menzilli füze savunmasının tacı olarak, yani baş tacı olarak adlandırılan Arrow 3'ler fırlatma başına 4 milyon dolara mal oluyor. Ve bu buzdağının sadece görünen kısmı. F-35 savaş uçaklarına yakıt ikmali yapmak ve onları İran semalarında havada tutmak jet başına saatte yaklaşık 10 bin dolara mal oluyor. Sadece yakıt olarak bundan bahsediyorum. Başka masraflar da var. İsrail 12 gün boyunca her gün 50 ila 100 savaş uçağı kaldırdı ve bu uçaklar en az 1500-2000 kilometrelik mesafedeki hedefleri vurmaya çalıştılar. Yani bir uçak Bir seferinde 3000 kilometre, 4000, 5000 kilometre havada kalmak zorunda kaldı. Bu uçakların sadece yakıt giderlerinin günlük 6 milyon dolar ile 10 milyon dolar arasında olduğu tahmin ediliyor. Savaş uçakları söz konusu olduğunda yakıtları belki de en ucuz masraf kalemini oluşturuyor. Yani en ucuz masraf yakıt kısmı. Asıl pahalı olan şeyler mühimmat, yani cephanelik, atılan bombalar, diğer silahlar, diğer mühimmat. Bombalar, hassas güdümlü füzeler ve diğerleri. İnanılmaz pahalı şeylerden bahsediyoruz. Her bombanın başına bir de akıllı bomba, akıllı füze, şöyle füze, böyle füze eklendiği zaman maliyet kabarıyor da kabarıyor. Yüz binlerce dolardan milyonlarca dolara çıkıyor. Tüm bu masraflara lojistiği eklemek lazım, bakımı eklemek lazım ve diğer maliyetleri de ekleyince roket fırlatmasından daha hızlı para yiyen bir savaş makinesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu işin bir de insan maliyeti var. İsrail ordusu Gazze'de, Lübnan'da, Yemen'de, Suriye ve İran'da savaşıyor. Birçok cephede çatışmalara giriyor. Bunları yönetebilmek için ise yeterli nüfusa sahip değil. Yedek kuvvetlerini devreye sokmak zorunda kalıyor. Yüz binlerce insanı orduya çağırdılar. Son 2 yıldır İsrail çok karmaşık bir yer. Dünyanın dört bir tarafından asker çağırıyorlar ülkelerine. Bu on binlerce kişinin sivil işlerinden, yani çalıştıkları işlerden çekilmesine neden oldu. Ekonomide üretkenlik azaldı ve devlet fonlarının tükenmesine ve elbette bu insanların orduda finanse edilmesine ihtiyaç doğdu. Hem İsrail ekonomisi bu işten ağır zarar görüyor, hem de hükümetin savunma harcamaları katlanıyor. Şu anda İsrail'de iş gücü açığı çekmeyen sektör yok gibi bir şey. Bir de eskiden Filistinliler çalışırdı İsrail'in içerisinde. Bunların da büyük kısmı işte Gazze'dekiler, Batı Şeria'dakiler artık çalıştırılmıyorlar. İsrail bu açığı kapatabilmek için Hindistan gibi ülkelere başvuruyor. Böyle oralardan misafir işçi getirerek bu işleri çözmeye çalışıyor. Birçok farklı hesaplamalara göre ateşkes ilan edildiğinde, yani savaşın 12. günü bittiğinde bu savaşa İsrail minimum 12 milyar dolar harcamıştı. Minimum. Bu da İsrail'in yıllık savunma bütçesinin neredeyse 3'te 1'i kadardı. Savaş eğer 20 gün daha devam etmiş olsaydı, yani yaklaşık bir ay sürseydi, 32 gün sürseydi, İsrail askeri fonlarının geri kalanını da harcamış olacaktı. Hatta İsrail bütçesinin çok çok üzerine çıkılmış olacaktı. Bir ülke düşünün, askeri harcama için bir bütçe yapmış ve bir aylık savaş yapıyor, bir yıllık paradan daha fazla parayı O bir aylık savaşta bitiriyor. Üstelik dediğim gibi bu rakamlara moloz haline gelen onlarca binanın yeniden inşa maliyetleri, yanan arabaların faturası veya kapanan iş yerlerinin kayıpları dahil değil. Sadece ordunun masraflarından bahsediyoruz. Silah, mühimmat harcamalarından bahsediyoruz. Bu arada İsrail'in füzeleri sadece binalara zarar vermekle de kalmadı. Aynı zamanda İsrail toplumunu ve ekonomisini de adeta dondurdu. Okullar kapandı, uçuşlar durduruldu, insanlar yurt dışında mahsur kaldılar. İşletmeler kapandı, uluslararası havalimanları tam bir kaos haline geldi. Binlerce İsrailli ülkesine dönemedi. 5000'den fazla kişi evlerinden oldu. Tahliye edildiler. Turizm gelirleri dibe vurdu. Oteller sığınma evlerine dönüştü. Yüz milyonlarca dolarlık sigorta ve yeniden inşa faturası ortaya çıktı. Petrol rafinerileri gibi İran füzelerinin hedefi olan ekonomi altyapısı uzun süre durakladı ve oralarda yeni maliyetler ortaya çıktı. İran'la savaş başladığında aslında İsrail ekonomisi zaten yaralıydı. Gazze meselesi nedeniyle, Lübnan nedeniyle İsrail sürekli bir türlü bitmeyen savaşların içerisinde. İsrail Ekonomi Gazetesi Kalkalist'in hesaplamalarına göre sadece Gazze'de 1,5 yıldır süren çatışmaların İsrail ekonomisine kümülatif zararı 67 milyar doları geçiyor. Sadece Gazze'nin maliyeti. Şimdi bu zarara İran Savaşı'nın muhtemelen 20 milyar dolara yaklaşan zararı da eklenmiş oldu. İktisatçılar savaş nedeniyle İsrail'in büyüme hızı tahminlerini 1 puana yakın düşürdüler. Ekonomik rating kuruluşu S&P de geçtiğimiz hafta İsrail'i olası bir not düşmesi konusunda uyardı. Eğer söz konusu olan ülke İsrail değil de başka bir ülke olsaydı herhalde S&P bu kadar da cömert, cömert olmazdı. Eğer savaş devam etmiş olsaydı İsrail cayır cayır dolar yakmaya devam edecekti. Peki ya İran? İran'a baktığımızda İran ekonomisi zaten yaptırımlar nedeniyle, enflasyon ve iç huzursuzluk nedeniyle felce uğramış durumdaydı. Yani savaş olmasına gerek yoktu. İran ekonomisi batık bir ekonomi. Uluslararası standartlar alındığında gerçekten batık bir ekonomiden bahsediyoruz. Zar zor ayakta duruyor. Bu nedenle İran'ın ekonomisini İsrail ile kıyaslamak doğru değil. İsrail dünyanın en müreffeh ekonomisi iken İran ekonomisi savaş başlarken zaten iflas etmiş görünümündeydi.
İran fakir ve az gelişmiş bir ekonomi olmasına rağmen Tahran yönetiminin hırslı ve ideolojik hedefleri bütçenin halkın ihtiyaçlarından ziyade vekil güçlerin desteklenmesine ve diğer rejim önceliklerine gidiyordu. Savaş başlayınca İran görülmedik sayıda füze ve drone harcamaya başladı. Oysaki füzeler oldukça maliyetli silahlardır. Ve İsrail'e doğru yüzlerce füze fırlatmanın çok büyük bir ekonomik bedeli oldu. Üstelik her saldırı Tel Aviv'i daha sert misilleme yapmaya ve İran ekonomisinin kaldıramayacağı bir dizi zarara yol açtı. İran füzelerinin gerçek maliyeti bilinmiyor. Yani İsrail'deki gibi böyle standart füzenin ederi değeri belli bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Ancak 2000 kilometre mesafeye balistik füze göndermek her bir füze için on binlerce dolardan milyonlarca dolara kadar uzanan bir maliyet getiriyor. Bir de İran'ın hiç atamadığı ama depolarındayken vurulan füzeler ve İHA'lar var. İran bu füzelere bir servet harcadı ve sadece 12 gün içerisinde o servetin büyük bir kısmı gerçek anlamda yandı, bitti, küle döndü. İran şimdi bu füzeleri yerine koymaya çalışacak. Hatta yeni savaşa hazırlık için daha iddialı projelere başlayacak. Milyarlarca doları füze ve drone üretimine ayıracak. İran tarafındaki faturanın önemli bir kısmı ise İran'da bombalanan, zarar gören, hasar gören binalar, tesisler. İran'da her gün onlarca tesis vuruldu. Zarar görmedik havalimanı kalmadı. İran Hava Kuvvetleri'nin uçakları ve helikopterleri hangarlarda ve pistlerde vuruldu. 3 nükleer tesise ağır bombardıman uygulandı. Başkent Tahran başta olmak üzere pek çok bina kullanılamaz hale geldi. İran'ın bunları yeniden ayağa kaldırması ve sistemi yeniden çalışır hale getirmesi hem zaman alacak hem de çok masraflı olacak. Okullar, işletmeler, havalimanları ve diğer yerler 12 gün boyunca kapalı kaldı. İran ekonomisinin de mühim bir kısmı durdu veya yavaşladı. Tıpkı İsrail ekonomisi gibi İran ekonomisi de bu işten çok büyük zararlar gördü. İnsanlar Tahran'dan başka yerlere kaçtılar, taşındılar. İlave masraflar yaptılar. İran'da bu tür etkiler çok hesaplanmıyor. İşin doğrusu İsrail'le kıyasladığımız zaman İran'da insanlar zararlarını sineye çekmeye daha meyilli görünüyorlar. 12 günün sonunda füzeler ve uçaklar uçmayı bırakmış olabilir. Ama faturalar hala birikmeye devam ediyor. Bu tabloda İsrail kısmen şanslı.
Çünkü onun faturalarını sadece kendisi ödemiyor. Para babaları var, akrabaları var, hısımları var. Amerika Birleşik Devletleri her yıl İsrail ordusuna 10 milyarlarca dolarlık yardım ve kolaylıkta bulunuyor. Ayrıca pek çok diaspora firması İsrail'i kolluyor. İsrail bir savaş ülkesi olmasına rağmen Microsoft gibi, Intel gibi, Apple gibi aklınıza gelebilecek teknoloji devleri, en büyük firmalar, bunların hepsi mutlaka İsrail'de bir araştırma merkezi veya bir üretim merkezi kuruyorlar. Üzerlerine bombalar yağmasına rağmen İsrail'i terk etmiyorlar. Aksine İsrail savaşa girdikçe dayanışma duygusuyla ve inatla İsrail'e yatırımlarını artıran firmalar var. Mesela 2024 yılının 3. çeyreğinde İsrail'deki doğrudan yabancı yatırım akışı tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülke bütün komşularıyla savaş halinde ve üzerine bombalar yağıyor, çatapat her yerde ve küçük bir ülke ve yabancılar orada yatırım yapmak için akın ediyorlar. Bu kararların ekonomik kararlar olmadığı, siyasi veyahut da başka kaynaklı olduğu aşikar. Rakamlar yabancı yatırımcılar için dünyanın en cazip ülkelerinden birinin İsrail olduğunu gösteriyor. Belki İsrail de buna güveniyor. Ne yaparsa yapsın diaspora Yahudi firmaları ve Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i finanse ediyor. Ancak bu sefer, yani İsrail-İran savaşında fatura iyice kabardı ve muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri bu nedenle devreye girdi. Günlük maliyeti 1 milyar doları aşan savaşı şimdilik durdurdu. Elbette başka sebepler de var ve biz bu sebepleri de diğer videolarımızda anlatıyoruz. Mesela Trump'ın kibri, patronun kim olduğunu gösterme ihtiyacı ve Trump'ın Netanyahu ile ayrılan yöntem farkları başka başka sebepler. Ama bir sebep de var, o da nedir? Sürekli cayır cayır para yakılması. O parayı yakarsınız ama ne için yaktınız? Bundan dolayıdır ki işin ekonomik boyutunu da unutmamak gerekiyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce küçük bir notumuz var. Bazı izleyicilerimiz videoların süresinden şikayet ediyor. Sayıları çok değil. Hani 3-5 kişi ama burada değerlendirmek istiyorum. Ben her türlü şikayeti dikkate alıyorum ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Uzun diyenler var. Ya diyorlar ki 10 dakika olsun videolar. Bir izleyicimiz çıkıyor 15 dakika olsun. Biri diyor ki 20 dakika olsun. Bazısı da diyor ki ya saatler sürsün fark etmez. Ben dinlemek istiyorum. Daha uzun olmasını istiyorum. 10 dakika beni kesmiyor diyenler de var.
Bazı izleyicilerimiz ise aynı şeylerin bir videoda birkaç kez tekrar edilmesinden şikayet ediyor. Geçenlerde bir izleyicimiz sadece yorum yapmamı istedi. Diyor ki ya sen sadece söyle ne olmuş? İşte Polonya'yı anlatıyorsun. Bana 30 dakika Polonya'yı anlatma. Şu oldu, şu oldu, şu oldu. 3 cümle, 4 cümle, 5 cümle, 6 cümle. 10 dakikada anlat, hap gibi. Hatta 5 dakikada anlat. Bu işlerin bu kadar basit olduğunu düşünen izleyicilerimiz de var. Sağ olsunlar, böyle yorum yapanlar dahi, işte bunun gibi sistemde bulunan küçük eleştiri yapanlar dahi videolarımızın bağımlılık yaptığını söylüyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten cesaretlendirici yorumlar bunlar. İzleyici yorumları bizleri de şevklendiriyor ve belli yönlere yönlendiriyor. Nitelikli bir izleyici kitlesi oluştuğunu görüyorum. Hepinize buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Özellikle üyelerimiz, süper teşekkürle katkı yapanlar, abonelerimiz ve sürekli bize yorum yaparak veyahut da mesaj atarak destek verenler. Bakıyorum mesela bazı izleyicilerimiz sürekli kalp atıyor veya destek diyor, mesaj atıyor. Neden? Buradaki maksat YouTube'un algoritmasını etkilemek ve bizim videolarımızın daha yukarıda görünmesini sağlamak. Bunun bir fedakarlık gerektirdiğinin de farkındayım ve hepinize buradan bir kez daha teşekkür etmek isterim. Öncelikle videoların uzunluğundan bahsedeyim. Videoları kısa yapmak işin aslına bakarsanız benim işime gelir. Çok daha kolay. 30 dakikalık uzun bir videoyu montajlamak, düzenlemek, onu yayına hazırlamak, hatta ondan evvelinde dosyayı hazırlamak çok daha zor. Bunun yerine 3 tane kısa kısa video yaparsanız hemen 2 cümle olayı anlatırsınız, 2-3 de yorum patlatırsınız, dolar 10 dakika zaten. Bu çok kolay olur. Ve 3 tane 10 dakikalık videonun getireceği izleyici sayısı çok daha fazla oluyor. 3 video çok fazla abone getiriyor. Ama bir video attığınız zaman o ona göre daha az abone getiriyor. Buna rağmen yani 30 dakikalık video yapıyoruz, 20 dakikalık video yapıyoruz. Kısa videodan ben özellikle o anlamda kaçınıyorum. Ha şunu söyleyeyim, bazı videolar kısa oluyor. Neden? İşin gereği o kadar oluyor. Anlatılması gereken o kadar oluyor. Ama bazı konularda var ki genelde böyle oluyor. 15 dakika ve üzerine çıkmanız gerekiyor. Tekrar, tekrar eleştirisine gelince aslında videolarımızda çok bir tekrar yok. Yani aynı şeyi tekrar tekrar anlattığımız söz konusu değil. Ama şu var. Bir videoda tek bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bunun boyutlarını farklı boyutlarıyla anlatmaya çalışıyorum.
Bu nedenle belki bazı izleyicilerimize tekrar gibi gelen cümleler oluyor. Çünkü 30 dakika boyunca tek bir konuyu bir dosya halinde anlatmaya çalışınca bütün anlattıklarımız bir yere varıyor. Hani bütün yollar Roma'ya varır diyor ya. Şimdi anlatıyoruz. Mesela çıktın İspanya'dan gidiyorsun. Bu yol nereye gidiyor? Roma'ya gidiyor. Atina'dan çıktın, bu yol nereye gidiyor? Roma'ya gidiyor. Efendim Anadolu'dan çıktın, bu yol nereye gidiyor? Roma'ya gidiyor. Hepsinin cevabı Roma'ya gidiyor oluyor. Ama dikkat edin. Burada bu yol Roma'ya gidiyor bir tekrar değildir. Bütün yollar Roma'ya gidiyor fikrinin farklı örneklerle anlatımıdır. Biz burada şunu yapmaya çalışıyoruz. Dosyamızın içi dolu olsun. Olgularla besleyelim, olaylarla besleyelim. Varsa bir tarihsel arka planı onu da sizinle paylaşalım. Öngörülerimizi de paylaşalım. Örneklerimizi verelim, tarihler verelim, kişi isimleri verelim. Bunların hepsini verelim. Ama bu verdiklerimizin hepsi, 20 dakika konuşuyoruz, 30 dakika konuşuyoruz. Hepsi ne için? Bir tek cümleyi anlayabilmek için. İşin sonunda ne diyoruz? Diyoruz ki işte İsrail, İran ateşkesi geçici bir moladır. Bundan sonra bu savaş devam eder. Bazı izleyicilerimiz diyor ki, gelip geçici izleyiciler, ya sen bunu söyleyeceksen baştan söylesene. Ne diye bana 20 dakika bir şey anlatıyorsun? Ben bir şey anlatıyorum, onun örneklerini anlatıyorum, içini doldurmaya çalışıyorum ve çok ciddi bir araştırmanın sonucunda o bilgiler karşınıza geliyor. Evet, anlatmak ve anlamak dünyanın aslında en zor işidir. Eğitim hem anlatan için hem de o bilgileri alacak kişiler için çok zor bir iştir. Emek gerektirir. Eğer bir video izliyorsanız ve her şeyi kolayca anladığınızı düşünüyorsanız orada bir problem vardır. Çünkü emeksiz olmaz, sabırsız olmaz. Sabır göstermek gerekiyor, uğraşmak gerekiyor, anlamaya gayret etmek gerekiyor. Bütün boyutlarıyla anlamaya gayret etmek gerektiriyor. Şimdi YouTube'da bazı YouTuber'lar eğlendirmeyi öne alıyorlar. Bizim videolarımızda eğlendirmekten ziyade eğitici olmak çabası var. Ve bu eğiticilik sadece sizin için değil, benim için de böyle. Ben bu videoları yapıyorum. Neden? Çünkü benim için de faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve beni izleyen insanların bir vakit ayırdığını bildiğim için buraya 10 dakikada ayırsanız biliyorum ki işte ne bileyim 30 bin kişi bir video izliyor. 10 dakikayla 30 bini çarpmak lazım. Bazı durumlarda videolar 50 bin kişi izleniyor. 250 bin izlenen videomuz var. Şimdi sizin bir dakikanızı çalsam 250 bin izleyicide 250 bin dakika yapar. Bunun bilinciyle hareket etmeye çalışıyorum ve her bir videoyu bir dosya hazırlar gibi hazırlıyorum. Birkaç saat ön hazırlık sürüyor ve çekimi en kolay kısmı, anlatımı en kolay kısmı. Sonra bunun rafine hale getirilmesi var. Yani o işin hazırlanması var. Dosyanın süslenmesi, görsel hale getirilmesi ve daha kolay izlenir hale getirilmesi var. Neredeyse bir güne yayılan bir mesaiden bahsediyorum. Elbette bir tecrübe de söz konusu. Bu bir uzmanlık alanı. O uzmanlığın getirdiği birikimi de buraya yaymaya çalışıyorum. Bundan dolayıdır ki videoların uzunluğu 15 dakika ile 30 dakika arasında oluyor ve tekrar sanılan şeyler bir konunun farklı yönlerden ele alınması oluyor. Ümit ederim <laughs> bu konuda sorulan sorulara uygun bir yanıt olmuştur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevdiklerinizle ve ailenizle mutlu günler diliyorum. Hoşça kalınız.